İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Bizim için yirmi dördüncü maç hem ligde hem Avrupa Kupalarında iyi giden bir süreç vardı. on dört on beş ay önce bu göreve geldiğimizden bugüne kadar gördüğüm en kötü ilk yarıyı oynayan takım vardı sahada kendi adımıza. Söyleyebileceklerim, bugün kazanan, kaybeden kim varsa bizim adımıza ilk yarı kötü, ikinci yarı yaptığımız hamlelerle doğru hamleler oldu. Gelen arkadaşlar katkı verdi. Berabere bittiği için de mutlu olduğumu mutlu olduğumu söyleyemem. Ee, yapmamız gereken bundan daha iyi oyunlar oynamak. Yapabilecek gücümüz de var. Hala çalıyor telefon ya. Vallahi abi biz bir şey yapıyoruz, ben anlamadım yani. Telefon hala çalıyor ya. Ben anlamadım bu işi.
Sessizde tutarsak.
Ben anlamadım ya.
Ne oldu hocam? Ne oldu hocam?
Telefon hala çalıyor. Dıtıt dıtıt hala telefon çalıyor.
Ne oldu yalvarırım? Tuş sesiydi hocam, abartmadı ki yani.
Ha?
Tuş sesiydi yani, o kadar abartmanıza gerek ya abartmanıza gerek yok bu kadar ya.
Bu ses bir tane daha telefon gibi ses geliyor abi. Ya bir şey abarttığımız yok kardeşim.
Hocam siz bir milli kare, bir milli futbolcusunuz, bir koskoca bir camianın başındasınız yani.
A abarttığımız bir şey yok. Gökhan bir dakika dur, abarttığımız. Beni niye çekiyorsun? Beni niye çekiyorsun sen?
Bu kadar abartmanıza gerek yok yani.
Beni niye çekiyorsun sen?
Tam da niye bu kadar abartıyorsunuz yani?
Tamam, lütfen.
Beni niye çekiyorsun sen şimdi?
Ben kardeşim görevimi yapıyorum.
Ama dikkatini dağılıyor lütfen insanların. Lütfen.
Ha?
Siz görevinizi yapıyorsunuz, ben de görevimi yapıyorum.
O zaman telefonunu kapatacaksın görevini yapıyorsan.
Kapatmayacak değil zaten, telefon önemli değil.
Telefonunu kapatacaksın o zaman.
Bağırmayacaksınız.
Telefonunu kapatacaksın.
Sakin hocam, tamam. Tamam.